Steam, eş zamanlı kullanıcı sayısında en yüksek seviyesine ulaştı. SteamDB'nin güncel sayımına göre platform bugün otuz dokuz milyon iki yüz beş bin dört yüz kırk yediye ulaşarak otuz dokuz milyon eş zamanlı kullanıcıyı aştı. Önceki rekor üç ay önce Eylül iki bin yirmi dörtte otuz sekiz milyon kullanıcıya ulaşmıştı. Bu da sekiz yüz otuz dokuz nokta sekiz yüz on beşinci ek oyuncunun Steam kullanmaya başladığı anlamına geliyor. yirmi dört saat içinde Steam'de en çok oynanan oyunlara daha yakından bakıldığında bu oyuncu kitlesini elinde tutan oyunlar ortaya çıkıyor. İlk sırada bir milyondan fazla eş zamanlı kullanıcı alan Counter-Strike iki yer alıyor. Counter-Strike ikiyi Dota iki takip ederken yeni lansmanı yapılan Path of Exile iki ise üçüncü sıraya yerleşti. Marvel's Rivals dört yüz elli bin oyuncuyla dördüncü oldu. Son yirmi dört saat içinde Steam'de en çok oynanan oyunlar Counter-Strike iki, Dota iki, Path of Exile iki, Marvel's Rivals, P U B G, Battlegrounds, Rust Grand Theft Auto five, Call of Duty Delta Force Banana.